Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Valorant oynuyoruz arkadaşlar. O zaman arkadaşlar Valorant'ımıza adımımızı atalım. Şu an arkadaşlar e, Valorant oynuyoruz. Valorant'ta bakalım bugün ne yapacağız arkadaşlar. Valorant oynuyorum bugün. Daha fazla Valorant istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Saat dokuzda kanala olabilirsiniz. Şimdi Valorant giriyoruz. Burada aşağıda videoyu beğendiyseniz sevinirim arkadaşlar. Valorant'ta oynayan kişiler de çok güzel oynayanlar. Burada yorumlarda bir yaz, yüz yazsınlar.
Her nesne bağrında nice alem taşır. Yeter ki biz bakmasını bilelim.
Epic Games'ındaki Valorant.
Şimdi
Şu an arkadaşlar maçımız açılıyor.
sualime.
Karşılaşma bulunana kadar siz abone olmayı unutmayın. Bugün Valorant arkadaşlar kırk dört dakikalık Valorant videosu yapıyorum.
Ne kadar bizim
Aslında bu inşallah kanatlarımı seçebilir ben.
bu ıssız bucaksız ormanda mızraklarımız cebimizde.
Ne seçsem arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Valorant'a yeni karakterler çıktı arkadaşlar. Yorumlarda arkadaşlar Valorant'ı sevenler aşağıdan yorumlara yazabilirler. Siz de Valorant oynayabilirsiniz. Aşağıdan Epic Rock Games'ın üzerinden oynayabilirsiniz. Valorant çok iyi bir oyun.
Böylece
Neyse arkadaşlar şimdi Valorant'a girelim. Zaten oyunu konuşmak da. Ne yapacağız arkadaşlar? Ben de onu merak ediyorum.
düşünmeye
Umarım ulti yeteneği, çözümlü iki ikiz avcılar, bir savaş, silah değiştirme.
hepsi
Ama o derecesiz modundaymış. Arkadaşlar eğer ki silah seç değiş satın alma mod isterseniz derecesiz moduna girin derim ben.
onları tuzağa düşürdü. Düşman tuzağa
Bakayım duruyor mu? Yani arkadaşlar Valorant hiç oynamadım.
türlü
Yani ben daha önce, eskiden oynamıştım arkadaşlar. Yani yedi ay önce o falan da oynamıştım. Bilmiyorum işte siz yazın. Yalnız Valorant hemen gelsin de ben çok şey şey istemem. Ben Brimstone kanatlarıyım arkadaşlar.
güvendiğini unutup
Lan başlamışlar zaten maç. Gerizekalı maç başlamış.
birbirimizi yedik.
Şöyle C'ye basıp kuvvet işareti atacağım.
Kıyamet,
Kuvveti bize işaretini göstermek.
esaret, bütün nefelerimiz Yunanistan resmiş. Tüm yurtlarımız,
Amına koyayım.
obalarımız,
Hadi.
Beraber
Abi ya.
altınlarımız
Biri mi geliyor?
esir
Hadi kardeşim öldür ya.
nice yiğitlerimiz
Kazandınız diyor. İşte böyle kazandınız oğlum.
döküp
Siz kendinizi bok sanın lan, biz kazanırız.
Nereye?
Spike'ı kurmak için de dörde basmamız gerekiyor. Oo böyle böyle.
Kalk.
Hepsi mağlup mu olmuş?
Neyse arkadaşlar, satın alma şu an. Ya tamam.
İçlerinden yalnız dört kişi sağ kalmış. İki er, iki hatun. Bunlardan bir tanesi Kağan'ın oğlu. Adı da Kayıhan'mış. Lakin Kayıhan babasının aksine akıllı ve tedbirli biriymiş. Bu dört kişi sarp kayalıkları, çetin tepeleri aşılmaz görünen yerleri aşmış, gece gündüz yürümüş. Ve nihayet dört tarafı dağlarla çevrili bir ovaya varmış.
Ama koy. Seni nerede de sokayım ya?
Ve
Ha bu da öldü zaten.
üzerinde
Abi ben bundan sonra ben oradan gitmeyeceğim ya. Spike'ı kuracağım o kadar. Ama o zaman o tarafa gitmeyeceğim.
dağların yaşamdan boynuzu geyikler gezer. Dört hayvan olan ardında dört ırmaklar akır. Kayıhan demiş ki, biz bu ovaya yerleşelim. Göz tepemizde bir otağ kurup
Abi. Sen ciddi misin? Su hayatta kal sonucu.
neslimiz burada çoğalsın.
Spike patla da yine kazanalım.
Asırlar akıp giderken soyları bu ovadan çoğalmış.
Bu arada Valorant'a yeni karakterler geldi arkadaşlar. Yapımcı böyle bir şey yapmış. Yeni karakterler göndermiş. O efsane silah stili arkadaşlar.
Asırlar.
En sevdiğim silah stili.
Bir vakit gelmiş ki gayrı bu ovaya sığamayacak.
Allah, burada birkaç kişi daha da gidiyor. İnşallah düşman çıkmaz. Yani çıkarsa sıçtım.
Kayhan'ın neslinden olan Kaan o kadar töresine bağlı, inançlı ve azimli.
Evet, iyi ki öyle dedin.
Demiş ki,
Tura oyun boş mu oynuyor lan?
gayrı biz buraya sığamayız.
He.
Atalarımızdan beri, asırlar evvel bizim öz yurtlarımız bu dağların ardındaymış. Düşmanlar bizi hileyle yenmişler. Burada esir olduğu biz de esiriz. Vakti gelmiştir. Buradan çıkalım. Öz yurtlarımıza varalım. Düşmanlardan öcümüzü Alıp yeniden tüm cihana hükmedelim. Buyruk verip dört dağa dört ordu göndermiş. Göndermiş, lakin hiçbir geçit bulamamış. Sonra bir dağın başına
Spike yerleştirdi şu an arkadaşlar.
o dağ kadar büyük bir demir yatağı bulmuş. Han demiş ki, işte bizi öz yurdumuza götürecek olan geçit ha bu demirin ardındadır. Öyle bir ateş yakacağız ki bizi demir dağların bile zapt edemeyeceğini göstereceğiz. Demir dağın altına yetmiş sıra odun, yetmiş sırada kömür yığmışlar.
Spike patlıyor arkadaşlar, bak kaçıyor.
Düşman yetmiş dere köyüyle temizlemişler. Ateş büyüdükçe,
Arkadaşlar Spike patladı. Ta buraya kadar gelmiş lan bomba.
büyüdükçe büyümüş. Büyüdükçe büyümüş.
Haydi beyler kazanacağız.
Hiç durmadan
Kulağım kaşınıyor bu arada kulaklık varken. Allah.
Türkler.